Doğrusal dikdörtgen çizimini görmüştük. Şimdi 3 noktadan geçen dikdörtgen çizimiyle devam edeceğiz. Öncelikle yine plane'imizi önümüze aldık. Şimdi gelip 3 noktadan geçen dikdörtgen komutumu seçiyorum. Bunun herhangi bir kısa yolu yok. Gelip buradan seçmek zorundasınız. Geldim, seçtim. Öncelikle benden bir çizgi oluşturmamı isteyecek. Bakın geldim şu nokta dedim ve şu nokta dedim. Çizgi oluşturmayı zaten anlatmıştık. Tekrardan anlatmayayım şimdi. Geldim 20 dedim uzunluğuna ve açısına 15 dedim. Ve daha sonra şöyle fareyi çektiğinizde göreceksiniz. Yapmanız gereken tek şey yüksekliği girmek. Örneğin ben dedim ki yüksekliğim 10 olsun. Ve gördüğünüz gibi önce bir çizgi çizer gibi çizdik. Daha sonra yüksekliğini vererek şu şekilde dikdörtgenimizi oluşturduk. Yine unutmayın. Şöyle iki defa ESC'ye bastım ve çıktım. Şu bölümler kırılabiliyor. Neden kırılabiliyordu? Çünkü bunlar aslında 4 tane çizgiden ibaret. Yine ölçülendirme yapmak isterseniz şuraya tıkladığınızda kısa kenar, kısa kenara tıkladığınızda ise uzun kenarın ölçüsünü değiştirebiliyorsunuz. Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Yine dikdörtgen içinde de bahsetmemiştik. Geldim. Yine 3 noktadan geçen dikdörtgen komutumu aldım ve dikdörtgeni merkezden tanımla diyorum. Geldim bunu işaretledim ve şöyle tıkladığım zaman yine bir çizgi çiziyorum ama bu sefer dikkat edin, merkezden çizgi çiziyormuş gibi çiziyorum. Geldim yine 20 dedim. Açım 45 derece olsun. Enter dedim. Ve şimdi yüksekliği veriyorum ve dikkat edin yüksekliği de yine ortadan veriyorum. Geldim yüksekliğim de yine 10 olsun dedim ve bu şekilde dikdörtgenimi oluşturdum. Bunun aynısını standart doğrusal dikdörtgen için de yapabiliyorsunuz. Onu da gösterelim. Dikdörtgen dedim. Dikdörtgeni merkezden tanımla. Merkezim burası olsun dedim. Şöyle. Daha sonra ölçülerimi giriyorum. 20 olsun dedim. Tabla geçiş yaptım. Diğer ölçümde 20 olsun. 20'ye 20'lik bir kare olsun. Bunu ne için kullanacağız diye sorarsanız genellikle şunun için bir tane daire çizelim. Daha henüz daire çizmeyi görmediniz ama çok da önemli değil. Geldim. Daha sonra merkezden çizeceğim dikdörtgeni bu sefer. Dikdörtgen komutuma girdim. Merkezden tanımla diyorum. Ve şu merkezden bir dikdörtgen çiziyorum. Bu sayede ne yapmış oluyorum? Merkezlerini çakıştırmış olabiliyorum. Genellikle bu tarz işlemler için kullanılıyor. Şöyle bırakabiliriz. Dilerseniz ölçüyü de girebilirsiniz. Ben şu şekilde bıraktım. ESC'ye bastım. Bir daha ESC'ye bastım. Ve komutumdan tamamen çıktım. Gördüğünüz gibi seçe düştü.